Arkadaşlar merhaba. Ee, bugünkü hastamız D J I Spark. Ee, Spark'ımız yere düşme sonucu bu kol kısmı kırılmış şurada. Ee, başka bir şey gözükmüyor. Motorlarda falan bir sıkışma gözükmüyor şu anda. Ee, ayrıyetten şu motor kısmını da bir test edeceğiz. Taktıktan sonra kasayı. Herhangi bir sorun var mı yok mu? Şu anda gözüken herhangi bir şey gözükmüyor. Sağlıklı şekilde dönüyor ama montajını yaptıktan sonra tabii tam olarak belli olur. Ee, şu alttaki kapakları yerinde. Çünkü bunlar ekstra hep masraf. Şu kapaklar tanesi elli lira. Halka hariç. Yani sırf şunlar elli milyona geliyor. elli T L'ye. Ee, başka bir şey gözükmüyor cihazda. Şöyle baktığınız zaman. Müşterimize bilgisini verdik. Kendisi fiyatı kabul etti. Kasa değişimi yapılacak. Kasamızda şu, şu şekilde komple kasayı değiştireceğiz. Orijinaliyle. Ondan sonra herhangi bir sorun kalmayacak cihazla ilgili. Ee, testini yapıp uçuracağız. Kalibrasyon ayarları yapılacak. Ee, batarya kontrolü yapılacak. Motorlarda herhangi bir sorun var mı? Onun kontrolü yapılacak. Havada sağa sola çekme var mı? Ona bakılacak. Ee, pervanelerin uçları biraz, e, ezik duruyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Eğer cihazınızın kalibrasyonu tamsa ve havada sağa sola hareketler yapıyorsa, hafiften böyle sağa sola akma yapıyorsa, e, şey gibi düşünün. Arabanın, e, tekerin balans ayarı gibi düşünün. Nasıl balans ayarı bozuksa arabası direksiyonu bıraktığın zaman sağa sola çekiyorsa bunlar da çok etkili oluyor. Bakın şurada hafiften hava yaramadığı için, e, makine havada sağa sola doğru akma yapıyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Pervaneleriniz iyi olursa, temiz olursa, e, cihazınız sağlıklı şekilde havada stabil şekilde durur.